Melikgazi Belediye Başkanımız, aynı zamanda da kardeş belediyemiz Mustafa Başkanımız Kayseri'den Kayseri Sanayi ve Ticaret Odaları, Kayseri Organize Sanayi Bölgeleri, Kayseri yine Kızılay Şube Başkanları ve iş adamlarımız teknik ekibiyle, yönetim ekibiyle birlikte Yeşilyurt'umuzdalar. Hem deprem zamanı hem de sonrasında da bizlere büyük katkıları, büyük destekleri oldu. Bu yıl biliyorsunuz 6 Şubat'ta çok büyük bir yıkım yaşadık ve bu yıkımda Malatya yaklaşık şehrimizin toplam konut stoğunun 3'te 1 oranında yıkıldı, ağır hasar aldı, kullanılamayacak duruma geldi. İlk günden itibaren başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Çevre ve Şehircilik Bakanımız, İçişleri Bakanımız ve diğer koordinatör bakanlarımız şehrimize çok büyük katkılarda, desteklerde bulundular. Yine kardeş belediyelerimiz, hayırsever iş adamlarımız, meslek örgütlerimiz adeta burada her bir insanımızın ihtiyacına cevap verdiler ve buradaki isteklere de kayıtsız kalmadılar. Kayseri Melikgazi Belediye Başkanımıza ve heyetine, yine Kayseri'den bize bu 5 tır malzemeyi gönderen çok değerli hayırseverlere, yine bütün deprem süresince ve sonrasında ki halen de devam eden bütün yardımları ulaştıran hayırseverlere de çok çok teşekkür ediyorum.
Tüm Malatya'mıza geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Tabii Yeşilyurt Belediye'miz bizim kardeş belediyemiz. Değerli Mehmet Başkanım bizleri ziyaret etmiş oldu. Biz de kendisini maalesef ancak bu zaman ziyaret edebiliyoruz. Ama tabii büyük bir deprem felaketini 6 Şubat'ta birlikte yaşadık. Akabinde biz Kayseri'de aynı gün Kayseri Deprem Koordinasyon Merkezi adı altında Bakanımız Mehmet Özhaseki'nin bilgilisinde ve Valimiz Gökmen Çiçek Bey'in talimatıyla bir oluşum yaptık. Burada ben Kayseri Serbest Bölge'nin de başkanıyım. Dolayısıyla Kayseri Serbest Bölge Başkanı olarak Sanayi Odamız, Ticaret Odamız, Kayseri OSB'miz, Mimar Sinan İncesu OSB'lerimiz olmak üzere Kızılay'ımızla birlikte bir oluşum gerçekleştirdik. Bu oluşuma Büyükşehir Belediye'miz ve diğer belediyelerimiz destek verdi. Buradaki amaç tüm sanayicilerimizin ve hayırseverlerimizin yardımlarını tüm deprem bölgelerine iletmekti. Çok şükür OSB'mizdeki büyük fuar alanında yaklaşık 50 bin metrekarelik kapalı alanda Tır tır yardımları biz ilk gün 17 tırla başladık. Daha sonrasında 60-70 tıra kadar çıktı ve toplamda 1000 tırı geçkin yardım malzemesini ki su, ekmek, soba, ısıtıcı, battaniye, yastık, yorgan, aklınıza gelebilecek her türlü ilaca kadar yardımları tüm deprem bölgelerine gönderdik. Burada tabii Malatya'ya da gönderdik. Sanayicilerimizin, Kayserili hayırseverlerimizin, belediyelerimizin, odalarımızın toplamış olduğu tüm yardımlar çok organize bir şekilde kayıt altına alınarak, imza tutanak altına alınarak Kızılay vasıtasıyla Malatya'ya da gönderildi. Tüm illere de gönderdik. Hala devam ediyor. Ben de Sayın Başkanımızla görüştüğümüzde ihtiyaçlar neler onları tespit ettik ve kış geldiği için battaniye, yatak, yorgan gibi ısıtıcı gibi ihtiyaçları da getirmiş olduk. Yine biz Kayseri olarak buradaki kardeşlerimizin emrindeyiz, hizmetinizdeyiz. Dolayısıyla bu zaman birlik beraberlik zamanı. Biz ne kadar birlik beraberlik içerisinde olursak bu yaralar birlikte çok daha kolay sarılır.
Deprem olduğu zaman güzelce bir koordinasyon merkezi kuruldu. Mustafa Palancıoğlu başkanımız oraya başkanlık yaptı. İşte Kızılay'dır, OSB'lerdir, Ticaret Odası, Sanayi Odası 50 bin metre gibi bir kapalı bir alanda OSB'mizde burayı lojistik üst merkezi olarak kurduk. Ve gelen bütün yardımlar kayıt altına alındı. Muazzam şekilde bir yardım harekatı başlatıldı. Ve dedikleri gibi başkanımızın binin üzerinde tır çıkarttık. Elimizden geldiğince gücümüz niye yetiyorsa ama Kayseri halkı olarak, ki Kayseri halkı da hayırsever bir halk. Elinden ne imkan geldiyse seferber ettiler. Bu şekilde koşturduk, mücadele ettik bir yarıya derman olabilmek için. Ve elhamdülillah bunda da başarılı olduk.
6 Şubat'ta meydana gelen asrın felaketi, yüzyılın felaketi olarak adlandırdığımız depremde rahmetli olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olanlara acil şifalar diliyorum. Zor bir imtihan, zor bir süreç. Biz de elimizden geldiğince Kayseri şehri olarak yanınızda olmaya, yardımcınız olmaya, emrinizdeyiz demeye geldik. Biz de üzerimize düşen ne varsa maddi manevi olarak yerine getirmeye çalışıyoruz.
6 Şubat günü sabahleyin ilk etapta koordinasyon merkezinde Mustafa Palancıoğlu'nun başkanlığında yaptığımız ilk toplantı ile birlikte bugüne kadar yapılan çalışmalar içerisinde bütün sanayicilerimiz, iş adamlarımız kendi yapacakları yardımlarla milletimizin birlik ve beraberliğinin ne kadar Büyük bir durumda olduğunu hepimize gösterdiler. Burada bir imtihan içerisinde olduğumuzu biliyoruz. Burada gerçekten de üzücü olaylar oldu. Bunları biz yaşamadık ama yaşayanlardan ve duyumlardan bizler ciddi anlamda etkilendik. Burada vefat edenlere rahmetler diliyorum. Kalanlara da sağlık ve sıhhat diliyorum.
Türk Kızılayı olarak 155 yıllık bir geçmişte olan Kızılay'ımız her türlü afette, her türlü yardım kurumlarında ve yardım anında bütün kurumlarımızın yanında, bütün vatandaşlarımızın yanında Kayseri'deki bu organizasyonda biz yer alarak değerli başkanlarımızın yapmış olduğu bu organizeye aracılık ettik. Birlikte hareket ettik ve o yardımların buraya aktarılmasında elimizden geleni yaptık. Ben başta Mehmet Özhaseki Bakanımıza, Sayın Valimize Gökmen Çiçek Bey'e ve Melikgazi Belediye Başkanımız Mustafa Palancıoğlu Bey'e ve diğer oda başkanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Diğer Koca Sinan gibi, evet. İki tane var zaten. Ağırlıklı onlar şey yapıyor. Bir de çevre belediyeler. Bizden daha doğuda olanlar ama bunlar çok güçlü değil. Şimdi bunlar Tavrazi Belediyesi'nin şirketi oldu. Kim bilmiyor.